Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde eğitim serisi boyunca sık sık telaffuz ettiğimiz U V konusuna sıfırdan giriş yapıyoruz. U V açma nedir ve bu işlem neden modelleme süreçlerinin bir parçasıdır? Sürecin hangi aşamasında yer alır? Bunlara biraz değinerek U V konusundaki ilk dersimize girişimizi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ister Blender kullanın, isterseniz başka bir üç D grafik uygulaması kullanın. Ürettiğiniz objelerde veya oluşturduğunuz sahnelerde düzgün bir şekilde tekstürlandırma işlemi yapmak için modellediğiniz bu üç boyutlu objeleri yazılımın yorumlayabileceği bir hale getirmeniz gerekiyor. Bu objeler üç boyutlu durumdayken, yani şu en soldaki küpe bakacak olursak, objenin bu üç boyutlu yapısında üzerine düzgün bir tekstür atamamız mümkün olmuyor. Yani bunu gerçek hayata yorumlayacak olursak mesela üzerine bir sprey boyayla boyar gibi bunu boyayamıyoruz. Blender ya da diğer programlar bize diyorlar ki ben bu objenin dokusunu üç D haldeyken yorumlayamam. Bu objenin üç boyutlu ortamda nasıl göründüğüne göre işlem yapamam. Bana bu objenin iki boyutlu düzlemde nasıl göründüğünü göster ki ben de onu iki D mantığıyla boyayabileyim diyor. O yüzden bizim de oluşturduğumuz üç D modelleri şurada göründüğü gibi belli kısımlardan keserek şu şekilde zemine açmamız gerekiyor. Bakın burada üç boyutlu görünüyordu. Biz bunu iki boyutlu ortama taşımış olduk. Yani her ne kadar üç D yazılımlar kullanıyor olsak da dokulandırma işini programlar iki boyutlu ortamda yapmak zorunda. O yüzden biz bu hale getirerek üç D modellerimizi düzgün bir şekilde dokulandırmaya uygun hale getiriyoruz. Böylece bu objeleri renklendirdiğimizde, boyadığımızda ya da dışına bir tekstür attığımızda, yani tekstürlendirme metodu ne olursa olsun arkadaşlar, bunun için işte grafik tabletle üzerini boyayabilirsiniz ya da direkt P B R materyal indirip onun üzerine atabilirsiniz. Bunlardan hangisi olursa olsun düzgün bir şekilde çıktı almamızı sağlayacak. Olayımız temel olarak bundan ibaret. Yani U V Unwrapping dediğimiz işlem bu oluyor aslında. Mesela buradaki görselden de anlayabileceğiniz üzere solda üç boyutlu modelimiz var. Bakın şuradaki kısma dikkat ederseniz. Sağda da U V haritası açılmış bir şekilde böyle görünüyor. Yani biz bunu üç boyutlu düzlemden iki boyutlu düzleme taşıyoruz. Bunun üzerine diyelim ki şöyle bir dünya haritası attığımızda, hani duvara asılan dünya haritalarını düşünürsek şöyle dünya dümdüz görünüyor. Ama dünya normalde yuvarlak. Yani biz bunu düz bir şekilde aktarabilmek için belli kısımlardan kesip şu şekilde dümdüz dünya haritası çıkarmış oluyoruz aslında. Burada U V denmesinin sebebi de aslında bunun iki eksene sahip olduğunu belirtmek arkadaşlar. Mesela P eşittir X, Y, Z dendiğinde üç boyutlu obje için geçerli olmuş oluyor. U ve V de yine ikili gösterimlerde çok sık kullanılan bir yazım şekli. Burada yine şöyle bir örnek göstermek istedim. Mesela ilkokulda el işi kağıdı yaparken vesaire bu tarz ödevleri mutlaka yapmışsınızdır arkadaşlar. Hani şöyle bir karton verirler size ya da siz direkt elinizdeki düz kartonu şu şekilde kesersiniz. Bunu kapatırsınız, şöyle bir küpe dönüştürürsünüz. Yani U V açma mantığı aslında birebir aynısı arkadaşlar. Biz bunu sadece şu şekilde belli kısımlardan kesip açıyoruz gibi düşünün. Bir sonraki resme geçelim. Bakın yine aynı şekilde şimdi bizim Blender içerisinde kullanacağımız Mark Seam adında bir komutumuz var. Bunu daha önceki derslerde de göstermiştim aslında. Mark Seam demek belli kısımları dikiş iziyle işaretlemek demek arkadaşlar. Yani biz burada şu kesme işlemini yaptığımız komut aslında seam atamak oluyor. Yani Mark Seam işlemi oluyor. Sonra Blender içerisinde unwrap işlemi yaptığımızda da objemiz şuna dönüşüyor gibi düşünebilirsiniz. Böylece basite indirgemek istedim biraz. Blender içerisinde uygulamalarımızı yaparken daha net anlayacaksınız. Peki bu iş Blender'da neye tekabül ediyor? Yani bunun için hangi araçları kullanıyoruz? Gelin onları da kısaca bir hatırlayalım.
Şimdi burada genel sahnemizi açmış olduk. En üstte U V Editing sekmesinden hallediyoruz arkadaşlar. Tıklıyorum buraya. Bakın burada sol kısımda küpümüzün bir tane U V editörde görünümünü görüyorsunuz. Aynısı aslında az önce gösterdiğimin. Küpün açılımı bu şekildeymiş. Biz bu objeyi böyle kapattığımızda birebir küpü elde ediyoruz. Nerelerden kesilmiş yani bu? Şöyle şurada kenar moduna geldiğimde bakın şurada kısımlardan küpümüz kesilmiş değil mi arkadaşlar mantıken? Yani bu kısımları keserek biz böyle bir açılım elde etmişiz. Bahsettiğim gibi bütün olay şuradaki U V editör üzerinde dönüyor. Ctrl Space ile burayı büyütüyorum. Burada yeni bir texture dokusu eklemek istersek şuradaki New seçeneğinden tıklayıp ekleyebiliyoruz. Var olanlar üzerinde de ekleyebiliyoruz. New kısmına tıkladım. Bu kısımda oluşturacağımız texture'ın ismini, çözünürlüğünü yani bin yirmi dörde bin yirmi dört mü olsun yoksa iki bin kırk sekizlik yani iki K'lık bir texture mi olsun bunları belirleyebiliyoruz. Rengini belirleyebiliyoruz. Yine işte alfa kanalı olsun mu olmasın mı? Ya da burada üzerinde U V grid olsun mu olmasın mı? Bunları belirliyoruz. Yani mesela iki bin kırk sekizlik bir U V grid oluşturalım. Şuradan genişlik değerine basılı tutup şu şekilde aşağı doğru indiriyorum. İkisini de iki bin kırk sekiz yapacağım. Enter'a basıyorum. İsmi de U V grid olsun. Bu şekilde isimlendiririm. Alfa kanalımız olmasın. Şu an için gerek yok. Rengimiz de yine siyah olsun. Burada zaten Generated Type kısmından U V grid oluşturacağız. Derse başlarken gösterdiğim görsele çok benzer bir görseli burada görmüş olacağız. U V grid kısmına tıklıyorum. OK diyorum. Texture'ımız şu anda oluşmuş oldu arkadaşlar. Bakın ilk başta resimde görmüş olduğunuz o gridli yapıyı burada görüyorsunuz. Şimdi küp objesine dönüyorum. Bakalım nasıl görünüyor. Şuradan materyal görünümüne geldim. Şu anda tabii görünmeyecektir. Üzerinde şu an materyalimiz olmadığı için. Objemi seçiyorum. Materyal görünümüne geldim. Yeni bir tane materyal oluşturacağım. Bu materyalin alt kısmına geldiğimde şuradaki base color'ın yanındaki sarı ikona tıklıyorum. Burada bir tane image texture oluşturacağız arkadaşlar. Şuraya tıkladım. Image texture'ımız buraya geldi ama içerisinde herhangi bir dosya yok şu anda. Bu dosya kısmına da buradaki grid yapıyı direkt ekleyeceğim. Bakın U V grid olarak oluşturduğumuz texture'ımız burada var. Tıkladım buna. Gördüğünüz gibi dersin en başında göstermiş olduğum gridli küp yapısını burada görüyoruz. Açılımı zaten gayet düzgün olduğu için şu kısımlarda herhangi bir problem yok. Yani tabii kesildiği yerler belli oluyor bakın şuradan bakarsanız. Ama buralar çok önemli detaylar olmuyor genelde. Yani bu objeyi bizim bir şekilde illaki kesmemiz gerekecek. Ama şu anki U V yapımızla gayet düzgün bir şekilde küp objesinin açılımını yapmış olduk aslında. Zaten temel meshlerin yapısı hazır olarak geldiği için bizim için şu an bir problem yok. Ben sadece bunu dersin başındaki olayı göstermek istedim. Açılımı şöyle olan küp objesini biz bu şekilde görüyoruz. Bu ders için anlatacaklarım bu kadar. U V konusuna temel bir giriş yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.